Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için İbrahim Çelikol'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Sevilen oyuncunun fanları tarafından yepyeni görüntüleri paylaşımı yapıldı. Ben de bu görüntüleri görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yeni bir yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.